İsrail bir sene önce Gazze'ye saldırdı. kırk bin kişi hayatını kaybetti. Hala da can almaya devam ediyor. Şimdi dünya diken üzerinde. Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı, çıkmayacak mı? Türkiye saldıracak mı, saldırmayacak mı? Önümüzdeki salı günü Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanarak gizli oturumda bu olasılığı tartışacak, konuşacak. Biz de sokakta vatandaşlara İsrail'in Türkiye'ye saldırı olasılığı var mı, yok mu? Vatandaş ne düşünüyor? Onu soracağız. Halk elli dört farkıyla ekranlarınıza gelecek. Son günlerde e, İsrail'in Türkiye'ye saldıracağı konuşuluyor.
Evet.
Önümüzdeki haftada Türkiye Büyük Millet Meclisi bu konuyla ilgili toplanıyor. Gizli toplanacak. Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
İsrail'in Türkiye'ye saldıracağını ben inanmıyorum. Çünkü e, Türkiye'de o alanı onlara oluşturacak bir güç kalmadı. Cumhurbaşkanımızın aldığı tedbirlerle e, bu cesaret edemezler.
Cesaret edebilir mi yani böyle bir şey?
Çünkü e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle sıradan bir devlet değil. Onlar daha nizami, donanımlı bir orduyla karşılaşmadığı için öyle siyasi
Nasıl bir karşılık verir öyle bir şey olursa?
yani mislisi fazlasını görür. E zaten Cumhurbaşkanımızın dediğim gibi hedef Türkiye'nin toprakları. Yani siyasi otoritenin olmadığı bu küçük ülkelerde, Müslüman ülkelerde bunu yapıyorlar. Daha önce bunların iktidarlarını zaten ele geçirmişler. Orada savaşacak bir güç yok, bir mekanizma yok.
Türk halkı her zaman asker.
Yani biz her zaman asker ve hazırız. E, o yüzden bizimle yani e, cesaret edemezler.
Canını verir, vatanını vermez.
Çünkü bu onların sonu olur. Onlar da onu biliyorlar. Belki farklı bir zaman, belki farklı bir dönem. Ama onu da cesaret edemeyecekler çünkü e, tevhid ehli, ulema ehli, İslam ehli dimdik duran bir cumhurbaşkanının arkasında dimdik bir vatandaşı öyle o savunmaları delip geçmeleri öyle mümkün değil.
Atatürk Türkiye'si burası, kolay lokma değil.
Yani e, Türkiye Cumhuriyeti elhamdülillah güçlü bir devletiz. Cumhurbaşkanımız zaten bu tehlikeleri gördükten sonra silah savunma sanayilerine yönlendiği için e, bunu cesaret edemezler. Ve biz onların çok güçlerinin üstündeyiz. Yani onların tamamı gelse bizimle baş edemeyeceklerine inanıyorum. Bu o güce sahibiz.
Topuyla.
O güce sahibiz çok şükür. İmanlı bir millet.
Yok ya, yemez. Öyle bir cesaret yapamaz. Ama e, başka türlü yaptırım yapabilir. Yani gücü var. A- arkasındaki güçlerle beraber direkt böyle fiziki bir saldırı değil de daha çok böyle bir soğuk savaşla Türkiye'yi zorlayabilir. Ama kesinlikle hazırlıklı olmamız gerekiyor.
Ama biz gene hazırlıklı olalım.
Ama buradaki asıl sorulması gereken soru şu. Ee, şöyle söyleyeyim. on dört milyon Yahudi nüfusu varken, iki milyar Müslüman nüfusu varken Ee, biz buna niye müdahale edemiyoruz? O kadar küçük bir cumhuriyet bu kadar büyük olmasına. Hani on dört milyon Yahudi'yi de geçtim. Ee, Hristiyan alemi de katmış olsak yine bu bizim gücümüze denk değil.
İşte Müslüman alemi de bu soruya cevap veremiyor. Sıkıntı o.
Abi işte burada ayeti, ayeti kerime çok güzel bize bir cevap veriyor.
Eylem yok yani.
Biz diyor azları çoğa galip getirdik diyor. Burada biz Kur'an'ı zannediyoruz ki sadece bize indirildi. Hayır, Müslümanlara indirilmedi Kur'an.
Dünya insanına iniyor.
Dünya insanı indirildi. Ve bundan hani diyor ya akıl edin diyor, öğüt alın diyor. Sen almazsan bir başkası alır, senin silahınla seni vurur. Bu tehdit her zaman için var. Ve tarihte şöyle bir gerçek vardır. Türk her zaman askerdir. Hiçbir zaman bir politikacı değildir, bir siyaset adamı, bir fabrikatör veyahut da şöyle bir şey değildir. Türk, Türk olduğu günden bugüne hep savaşçıdır.
Canını verir, vatanını vermez.
Abi bak biz övünerek söyleriz. Deriz ki aslında bu da bizim asker olduğumuzun ortaya çıkar. Biz övünerek söyleriz bunu. on yedi tane devlet kurduk deriz. Demek ki on altı tanesini yönetememişiz. Bu asker olduğumuzdan kaynaklı. Yani devlet adamı olmadığımızdan ortaya çıkar. Yani baktığında övünerek söyleriz. on yedi devlet kurduk deriz. Hayır, on altısında batırmışız. Yani burada bizim, biz savaşçıyız abi. Savaş, askeriz, biz savaşırız.
Biz askeriz.
Saldırırsa hani ikinci bu Suriye vakası çıkmaz ama hani çıkarsa da on beş Temmuz muhabbetine döner, emin ol. Derdi zaten Türkiye'ye saldırmak. Hani İsrail'e vururken bile hani demir kubbe diyor ya, yani diyor ya işte füzeleri engelliyor diye. Ya atmak isteyen her türlü atar. Bak ben bunun kanısındayım gerçekten. Hani savaşmak isteyen her türlü savaşır. Zaten Recep Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanımızın açıklamalarını dinliyorsak zaten az buçuk bakıyorsak da belli yani. Türkiye savaşa girecek bunlarla.
Sen ne diyorsun?
Abi bence bu Lübnan'a girmeden zaten çoktan diplomatik hamlelerin tamamıyla halledilmiş olması lazımdı. Çünkü Lübnan hani artık bir sınırdı bu işin. Ama şu an gördüğümüz kadarıyla artık kara harekatı başlamış durumda. Hani çok da ilerleyemiyorlar ama.
İran'da tepkisini gösterdi füzelerle.
İran'ın İran bence animasyon ülkesinden başka bir şey değil. Gönderdiği füzelerin hepsi genelde şehir dışına gittiği için. Ha, Demir Kubbe'de evet doğru sağlam bir sistem ama istese dediği gibi her türlü atacak. Zaten attığı füzelerin yarısından çoğunun
İsteyen her türlü atar abi.
Türk askeri biraz e, yani dünyada çok güçlü bir asker.
Türk
Yani cesaret edebilir mi İsrail böyle?
Şimdi şöyle, İsrail her şeyi cesaret eder. Arkasında tamamıyla Amerika'yı ve Avrupa'yı almış. Amerika'nın zaten uydu devleti. İstediler, istediklerini yaparlar Orta Doğu'da. Rusya zaten bugün Ukrayna'yla Rusya'yı şey yapıyorlar, cebelleştiriyorlar. Rus halkının daha fazla bence savaşma istediği olduğunu sanmıyorum. Türk halkı zaten artık bir halde bitap durumda. Bir savaşı daha kaldırabilir miyiz bilmiyorum açık konuşmak gerekirse.
Ben şu, e, şuna da çok inanmıyorum. Yani diyor ya Türkiye savaşa girsin işte biz arkasında duracak ülkeler. Ya emin ol duracaklarını zannetmiyorum. Çünkü herkes her her koyun kendi bacağından asılır ya, emin ol abi.
Savaş kolay iş değil yani sonuçta.
Her koyun gerçekten kendi bacağından asılır. İşte Türkiye savaşa girsin Rusya arkasında dururuz. Abi
Kendine güven, başkasına güvenme.
Bence böyle bir olasılık yok. Denesinler, girmeyi denesinler. Ben orada da bir arkadaşım var mesela. Bu arkadaşım Sakarya'nın yerlerinden Ahmet. Biz beraber savaşmaya hazırız. Bence böyle bir şey gerçekleşmez ya. Saldıramazlar. Ben düşünmüyorum öyle bir şey olduğunu.
Biz askeriz, her zaman cepheye hazırız.
Aynen öyle. Biz savaşmaya hazırız.
Siz neler diyeceksiniz?
Olur mu abi böyle bir şey? Devletimiz, milletimiz böyle bir şey kabul eder mi abi? Savaş olur mu sence? Sence olur mu abi?
Saldırı olasılığı olabilir mi İsrail'in? Sen kendi fikrini soruyorum yani.
Abi biz biz Amerika'ya ismimizi duyurmuş insanlarız. Biz Türk milletiyiz. Asla böyle bir şey olmaz.
Ekrana bak da görsünler hep.
Bak görsünler abi, herkes görsün. Bize kimse bir şey yapamaz. Yanlış mıyım abi?
Peki durum hasıl oldu, ne yapacağız?
Efendim abi?
Durum hasıl oldu, ne olacak?
Abi bir kere bizim savunmamız zaten her taraftan duyulmuş bir şey. Yani gelip de bize öyle kolayına gire, giremezler abi.
Her zaman askeri cepheye hazırız biz.
Öyleyiz abi. Her türlü. Vatan, millet, herkes. Herkes hazır. Bir savaş deseler buradaki herkes koşar savaşa.
Canımızı veririz, vatanı vermeyiz.
Öyle abi. Vermeyiz abi. Canımızı da veririz, vatanı vermeyiz. Aynen öyle.
İsrail tek başına mı bize saldıracak acaba, bütün dünyayı arkasına mı saldıracak?
Bilmiyorum işte, sorunun cevabını sen ver.
İşte e, Birinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı'nda ne oldu? Bütün dünya ile savaştılar bize. Bütün dünya ile geldiler. Çanakkale'de ne ile geldi? Yedi düvelle geldiler. Ne oldular? Orada öndeki mevzideki kişi öleceğini bildiği halde, yani beş dakika sonra mevziye geçip öleceğini bildiği halde ne etti? Kur'an-ı Kerim'i okudu ve geçti öne, öldü, şehit oldular. Biz şehitlik mertebesini bildiğimiz halde o gelsin, ne kadar gelirse gelsin, bütün dünyayı arkasına alarak gelsin.
Biz hep askeriz.
Biz asker doğduk, asker öleceğiz. Müslümanız, vatanımızı asla vermeyiz.
Canımızı veririz, vatanı vermeyiz.
Bence İsrail saldırır ama e, Amerika'nın desteği olmadan şey olmayacağını düşünüyorum ben. Türkiye o kadar kolay da saldırabileceğini düşünmüyorum.
Niye saldırsın Türkiye?
Bir saldırma düşüncesi içerisinde. Yani neden saldırmasın? Şu an her yere saldırıyor zaten.
Bir seneden beri rahat durmuyor. kırk bin kişinin hayatını kaybetti zaten.
İşte şu an her yere saldırıyor zaten. Yani Türkiye saldırmaması için cezbedici bir şey yok. Hani onu caydırıcı hiçbir şey yok.
Peki biz nasıl bir pozisyondayız Türkiye olarak? Türk genci olarak?
Yani ben Türk genci olarak yani şimdi yapabileceğimiz bir şey yok. Ancak gelecek nesillere iyi bir eğitim, iyi bir medeniyet bırakmamız gerekiyor. Yani e, Gazze'deki olan olaylar gibi olmaması için Türkiye'de de on sene sonra, beş sene sonra veya bir sene sonra iyi bir eğitim vermemiz gerekiyor. İyi bir eğitimi de bu şekilde veremeyiz diye düşünüyorum.
Neden?
Yani e, şu andaki nesli ben yakından tanıyorum. Şu andaki neslin eğitim kalitesinin çok yerlerde olduğunu düşünüyorum. Ben de iyi bir eğitim almadım. Çünkü e, yıllardır bize verilen eğitim, eğitimde bir sorun var, evet.
Eğitimde bir sorun var diyorsunuz. Peki
Bir de sosyal yaşamda da bir sorun var. Yani insanların Gazze'yi ya da e, Müslüman devletlerde olan katliamlardan daha çok kendi ülkesindeki Türk gencini ya da kendi ülkesinin geleceğini düşünmeye sevk etse kendini daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum bu ülkede.
Mülteci sorunu var zaten, bir de onu konuşalım.
Ya onu hiç onu hiç onu hiç söylemiyorum. Mülteci sorunu artık yani e, son, sonraki yıllarda artık şey olmaya başlayacak.
Şunu söyleyeyim, saldırıya karşı biz hep askeriz Türk milleti olarak.
Ne? Saldırıya karşı bir askeriz ama
Gücümüzü de arttırmamız lazım artık yani.
tabii canım, hem askeri güç, evet askeri yatırım yapıldı, e, savunma yatırımı yapıldı ama savunma yatırımına tek düzeden değil de milleti de buna ileriye yönelik herhangi bir şey olmaması için toplumu bilinçlendirmek lazım.
Savaş yapmak toplumun hazır olması lazım.
Yani toplum çok bilinçsiz diye düşünüyorum. Ben bilinçli miyim diye sorsanız belki değilimdir başkalarına göre ama toplumun ben bilincinin yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Eğitime yönlendirmeye ihtiyaç var.
Yani şöyle, hem gelecek için hem insan olabilmek için düşünmeye sevk ediyorum ben bütün insanları. Yani düşünürsek insanız, düşünebildiğimiz kadar insanız. O yüzden düşünebildiğimiz kadar da zaten medeniyiz diye düşünüyorum.
Abi bence ben sanmıyorum ya. Çok yani siyasi olarak çok bir bilgim yok tabii bu konular. Biraz daha yaşça büyük insanların konuştuğu düşündüğü şeyler ama ya ben öyle bir ihtimali sanmıyorum. Öyle bir riski alacaklarını düşünmüyorum.
Önümüzdeki hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi kapalı oturumda bu İsrail'in olası saldırma konusunu konuşacaklar.
Konuşacaklar. Hı hı.
Detayları ortaya koyacaklar.
Ben şahsen İsrail'in öyle bir topa gireceğini düşünmüyorum. Zaten eee tabii arkasındaki güçlere bağlı. Amerika'dır, şeydir. Belki eee, ondan güç alarak böyle bir şey olabilir ama ben çok zannetmiyorum.
Biz Türk halkı olarak hep askeriz.
Öyleyiz. Çok şükür.
Evet.
Şimdi şöyle, İsrail Türkiye tam Orta Doğu ülkesi olmadığımız için saldırma ihtimali biraz düşük. Ama şimdi şöyle bir durum var. Amerika ile ilişkilerimiz şu an yakın. Orta bir e, hani siyaset izliyoruz şu an.
Amerika'nın müttefikiyiz.
Aynen Rusya, hani bir yandan Rusya'nın şey ortasındayız. Hani bir yandan Amerika. Çünkü bulunduğumuz konum çok kritik bir konumda. Ama şimdi düşündüğümüz zaman İsrail bize saldırır mı? Saldırırsa da hani NATO ülkesi olduğumuz için çoğu ülke bizi savunmak zorunda kalır.
Saldırırsa da niye saldıracak?
Saldıramaz gerçekten. Yani ama saldırsa hani Netanyahu'nun oğlu galiba Instagram'da bir tane paylaşım vardı.
Altından kalkamaz bence.
Büyük Kürdistan diye bir tane paylaşım yapmıştı. Belki onu gerçekleştirmek için yaparlar ama ben pek sanmıyorum yani. Zaten askerlerimiz gayet güçlü, inançlı.
Biz vatanımızı verir miyiz?
Yani asla vermeyiz.
Vermeyiz abi.
Biz nereye, hiçbir yere de kaçmayız.
Ben abi şöyle diyeyim, ben buraya diş hekimliği okumaya geldim. Diş hekimliği öğrencisiyim. Birinci sınıf. Valla Zonguldak'tan.
Nereden geldin?
Hemen şuradan. Ya bir savaştır, bir şeydir. Ya ben hazırım yani. Biz Türk halk olarak hassas abi o, o- yani en son.
Vatan hassas noktamız bizim.
E zaten Doğu biraz sıkıntılı. Benim babam Hakkari'de askerliğini yaptı. Hep anlatır yani. E, o da e, ölümden döndüğü çok an olmuş. Çok sıcak çat- çalışmalar yaşamış. Ya ben e, benim babam savunmuş. Ben savunmayacak mıyım yani?
Tabii ki de bizim ülkemiz biraz hani şey olduğu için, birbirlerini tutan bir ülke olduğundan dolayı hani kendimizi ezdirmeyeceğimizi düşünüyorum.
Yani ne yapmak isterse yapsın, biz toplum olarak yeri geldiğinde kendimizi de savunabiliriz. Yani ezdirmeyiz biz ülkemizi. Ee, biz aramızda her ne olursa olsun yine de hani kötü zamanlarımız da olur, iyi zamanlarımız da olur ama her zaman tabii ki de böyle kötü günlerde kendi ülkemizi savunmak için her şeyimizi yaparız.
Türk halkı her zaman askerdir.
Evet.
Türk halkı
Ee, Türk halkı biz kadın, evet, canını verir, vatanını vermez.
canını verir, vatanını vermez. Devam et.
Biz kendim e, kızlar olsun, kadınlar olsun, erkekler olsun hiçbirimiz fark etmez. Herhangi bir şeye gelecek olursa bizim ülkemizi biz her zaman arkasındayız.
Yine hatun oluruz, cepheye mermi de taşırız.
Evet, yani öyle her şey yaparız ülkemiz için.
Bu olasılık.
Benim düşüncem şu. Adamlar on sekiz yaşında, yirmi yaşında kızlara askeri eğitim verirken bizimkiler askerliği bitirdi. Onun için çok korkuyorlar. Bak millet değil, onlar korkuyor. Tayyip Erdoğan'lar, Devlet Bahçeli. Ya altı ay askerlik olur mu? Senin her tarafın sarılmış. Bunu ben görüyorum, o göremiyor mu yani? Öyle değil mi?
Ne yapılması lazım? Ne, ne diyorsunuz?
Ne yapacaklar? Atatürk'ün izine dönecek. Başka türlü yürümez. Bizim her tarafımız düşman.
Uzun dönem askerlik olsun, eğitim ona göre devam etsin.
Tabii canım, bu millet eğitilecek, bu millet asker olacak.
Peki İsrail'in böyle saldırı olasılığı olabilir mi Türkiye?
Olabilir askeri, ya İsrail bir devlet değil. İsrail, Amerika'nın, İngiltere'nin, bilhassa İngiltere.
Amerika var.
Ben Amerika'yı bile ikinci plana düşürürüm. İngilizler. İngilizlerin oyunları bunlar. Bizim üzerimize nasıl Yunanlıları saldılarsa bugün de Orta Doğu'da İsrail'i kullanıyorlar. Yarın bir gün emellerine ulaştılar mı İsrail diye bir şey zaten kalmaz.
Peki öyle bir durum olursa, Türkiye'ye yönelik bir saldırı olursa biz Türk halkı olarak nasıl karşılarız? Ne deriz?
Perişanız. Perişan oluruz. Çünkü bize sadece İsrail saldırmaz ki. Bizim düşmanımız çok. Dede Ağaç'ta adam bir sürü
Hani biz her zaman askeriz, hazırız, cepheye gidecek.
var mı şimdi o? Yok.
Vatanımızı vermeye canımızı veririz.
Ben Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldım. O ruh var mı şimdi?
Yok mudur?
Yok. Bugün o ruh yok.
Vatanı savunmaz mı kimse?
Kimse savunmaz. Bugün Çark Caddesi'ne bakın, Türkçe konuşan yok. Biz mi, tabii bütün her şeyimizi kaybettik biz.
Mülteciler.
Bittik. Bittik yani. Bunu herkes kabullenmek zorunda. Bu doğruyu konuşacaklar ki böyle olmaz yani.
Yani siz de diyorsunuz benliğimize dönelim. Mustafa Kemal Atatürk'ün.
Tabii, tabii canım, tabii. Türk milliyetçiliği. Vatan bayrak böyle korunmaz. Böyle bir dünya mülteci getirerek şimdi Lübnan'dan geliyor. İran'da beş milyon Afganlı var. Onlar da gelecek.
Halk elli dört nokta com ile konuşan sokağın sesi. Siyaset, ekonomi, eğitim, yaşama dair her şey gündemin ve sokağın nabzını Nurettin Er Yılmaz'la halk elli dört nokta com haber portalı vatandaşlarla sokağın sesini aktarıyor. Güncel ve yaşam koşulları, ekonominin nabzı, siyasi gelişimlere dair düşünce ve mesajları halkın mikrofonu halk elli dört nokta com'dan vatandaşlar ses veriyor.